Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked.
Selam, ben Görkem Karaaslan, on sekiz yaşındayım, sapım, güzel kızlar D M atabilir. Tipimiz... Evet, çok boş yaptım biliyorum. Selam arkadaşlar, bugün... Ha pardon, şu girişi yapmayı unuttum. Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün tekrardan kısa korku filmleri izleyeceğiz ve altımıza patır kütür edeceğiz. Evet. Ya da etmeyeceğiz. Biz asla korkmayız. Evet, bugün dört tane kısa korku film seçtim arkadaşlar. Sizlerle birlikte izleyeceğim. Bir de Instagram'ımı takip ederseniz sevinirim. Yeni hesap açtım. Evet, bunu beş yüz kere söyledim biliyorum ama dört yüz takipçim var. Eski hesapta daha fazlaydı. <laughs> Her neyse. Şimdi ilk filmimizin ismi Tap. Değişik bir isim. İzleyelim bakalım nasıl olacak. Umarım korkmayız. Ha, çok önemli bir şey unuttum. Görkem Karaaslan kanalında ışık açık korku videoları izlenmez. Evet, az kalsın ışığı açık unutuyorduk. İzleyelim bakalım neymiş bu. Ve amatörce bir şeye benziyor değil mi? Buna lan ses yok bunda. Ha, varmış pardon. Evet, bir tane genç bir arkadaşımız. Daha hocam yeni başladı ya. Bak, diyalog olmadığı sürece konuşacağım. Bana çok fazla konuşuyorsun demeyin. Hala vuruyor. <laughs> Çok amatörce bir film. İnşallah jumpscare yemeyiz. Amatör dedik diye şimdi. Oha oğlum, o kadar hızlı açılır mı? Korkanın çocuğu olmaz arkadaşlar, korkmayın. Oğlum var ya. Gördünüz mü? Çok hızlı bir şey geçti. Görmediyseniz videoyu geri sarın. Oğlum bak, amatör falan dedik. Altımıza sıçtıracak şimdi bu film. Konuşamadım ve tükürdüm. Sıçtık arkadaşlar bakın. Evet, kapı da kilitlenmiş. Oh mis. Geliyor lan arkamda. Bu ne lan? Hiç korkunç değil. Bak kapı kendi kendine açıldı. <laughs> Oğlum bak, bir anda sessizlik oldu. Korkuyorum.
Yapacağınız filmi severim ha. Ramazan diye küfür etmek istemiyorum. Boşu boşuna zaman kaybı. Evet, ikinci filmimiz Switch isimli. İzleyelim efendim. Oğlum bu koltuk çok rahatsız etti lan bir an. Niye öyle bir oldu bilmiyorum. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Yakın olalım. Evet, elini yıkıyor adam. Oha, o nasıl sakal? Tabii herkesin kendine has bir tarzı var arkadaşlar. Laf etmeyelim. Bu ne ya? Hep izlediklerimizde ya telefon çalıyor ya kapı çalıyor ya biri duvara vuruyor. Ses kesildi. Oğlum oradan bir anda jumpscare çıksaydı var ya. İzleyenlerin yüzde doksanı ölü. Bu da amatör bir film galiba. İçinde bir şeyler var. Onu çekecek ve jumpscare. Geliyor. Hayır, gelemez. Gelemez. Perde sesinden korktum. Heh, kimse yok. Fake verdi şerefsizler. Oğlum bunlar dalga mı geçiyor? Bu ne oğlum? Bize korkunç filmler lazım. Biz korkmuyoruz bunlardan. Vallahi ayıp ya. Neyse, iki tane filmimiz daha var. İnşallah onlar korkutur. <laughs> Evet. Üçüncü filmimiz arkadaşlar Copycat. Değişik isimli. Bu da ama amatör arkadaş. Hep amatör film seçiyor. Oğlum bu korkutur bizi. Bak first person bir filmse korkutur. Hayır, first person değil mi? Allah kahretmesin. Oğlum bu çok korkunçtur. Hadi challenge yapıyoruz. Ben hiç konuşmayacağım. Herkes odaklansın. İki kulaklığımı da takıyorum. Haydi bismillah. Oğlum konuşasım geliyor lan. Kapı niye açık? Yalnız şöyle bir evde oturmak efsane olurdu. Oğlum bak jumpscare yiyeceğiz. İki kulaklık taktırdınız bana. Oğlum çok korkunç. Bak bir şey çıkacak.
Islanmış yerler. Islak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Bak biri çıkacak değil mi? Ben kulaklık takmayacağım ya. Abi. Kadın var orada. Allah'ım ne olur bana yardım. Abi gelme abi. Ne diyorum oğlum ben ya? Oğlum çok korkunç. Oğlum bu ne lan? Bak jumpscare yiyeceğiz ha. Oğlum gidiyor bir de yaklaşıyor ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım jumpscare olmasın.
Okay.
Allah'ım.
Jess, come on. You must be sleepwalking.
Uyuman lazım falan diyor. Oğlum bir anda dönecek bak, ben biliyorum böyle filmleri.
You okay?
Bak küfür edeceğim şimdi, çarpılacağım Ramazan ayı. Korktuğumda küfür ediyorum çünkü.
I didn't know that was something you did.
Tövbe estağfurullah.
Come on.
Allah.
Let's go on back to bed.
Why are the lights on?
Neden ışık açık? Ananı. Tövbe estağfurullah. Oğlum ben size dedim bak. <laughs> İzlediğim en gerilim dolu film diye ama amatör amatör dedik, ebemizi kaydırdılar. Oğlum çok korkunçtu. Bunu var ya sorunsuz izleyebilen varsa helal olsun diyorum ya. Helal olsun diyorum ya. First person. Aklıma süper fikir geldi lan. Şu an videoda video fikri buldum. Kısa korku filmlerim var ya benim. Ben de bir tane first person korku filmi yapacağım. Havalı gözlüğümü verin. Havalı müziği de gir.
First, let me hop out the motherfucking Porsche. I don't want it if that ass don't.
Oğlum çok iyi lan. Gelecek yakında arkadaşlar. Kanalda takipte kalın. Kanalda takipte kalın ne lan? Kanala abone olun, bildirimleri açın. Yakında böyle bir film gelebilir. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, son filmimiz The Smiling Portrait. Yani gülümseyen portre gibi bir şey. Evet, barda iki tane abimiz. Bar değil mi burası? Aynen bar. Evet, bakalım bu bizi korkutabilecek mi? Diyalog var. Diyaloğu anlayabilecek miyiz? Bakalım İngilizcem yeterse. Çeviririm İngilizcem yeterse.
I don't know. Someone must have left it.
Bilmiyorum diyor. Bu tablonun ne olduğunu bilmiyorum.
Something. Maybe you can save the bar.
Maybe.
Even your bad luck will not last forever.
Good night, Bob.
İyi geceler Bob dedi. Portre canlanacak değil mi? Oğlum ben on sekiz yaşındayım. on sekiz yıldır korku filmi izlerim. bir yaşında da izlerdim.
Bak dedim size. Hareket etmiş. Adam fark etmedi. Çıt. Oldu mu şimdi bu? Kadın bu sefer tam döndü. Daha demin yüz seksendi, bu sefer şey oldu. üç yüz altmış döndü. Bir de arkasını kontrol ediyor. Tövbe station. Kesin arkadaşını.
Turn around, it's something you have to see. Come on, man. I'll, I'll see you in a minute.
Buraya gelip bunu görmen lazım dedi. Warning error. <laughs> Lan arkada kadın gördünüz mü? Hayda.
Joe?
Joe.
Joe!
Joe. Neredesin Joe? Şu an çok odaklandım. Joe, orada ne işin var Joe? <laughs> Buna bak, güzel fikir, güzel senaryo ama korkutamadı yani, bilmiyorum niye. Evet, umarım beğenmişsinizdir videomu arkadaşlar. Bugün dört tane kısa korku filmleri izledik. Benim de böyle güzel korku filmlerimden gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Videoyu beğenin ve Instagram hesabımdan takip edin. Yandaki videoları tıklayarak önceki videoları girebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsin. Başka korku videoları izlemek istiyorsanız i kartından ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Bay bay.